Ama bildiklerimi hatırlatmam gerekirse hatırlatırım. Çok daha fazlası var bende. Yaptıkların bir bir aklımda. Senin kara kutun benim. Sakın unutma. Kimsenin belini boynunu bükemediği koca Azize Aslan Bey bir tesbih için diz çökmüş, tanelerini topluyor. Bu tesbihin sırrı nedir Azize Hanım?
Senin derdin ne?
Miran o kızı geri almaya gitmiş. Onu bu eve tekrar getirmesine izin verecek misin? Miran evli, evli. Onu buraya ne sıfatla getirecek? Biz senin her dediğini yaptık. Şimdi sıra sende. Bir şeyler yap, torununa sözünü geçir. Yoksa sabrım taşıyor bilesin. İyi. Yoksa ben insana varlığımı hatırlatmayı bilirim.
Hanımım az konuşabilir miyiz? Söyleyeceklerim var.
Buyur Esma.
Bugün Fırat bana Dilşah'la Mehmet Bey'in nasıl öldüklerini sordu. Miran'ın içine bir kurttur düşmüş. Bu işi kurcalamaya başladı. Ben de sizin haberdar olmanızı istedim.
Biliyorum İsma. Dünden beri kurcalıyor. Yılan gibi soktu o Şadoğlu Miran'ı. Zehirini akıttı, kafasını bulandırdı.
Tamam, ben dediklerinizi anladım. Lakin Miran'ı biliriz. Durmaz. Arkasını bırakmaz gayrı.
Bulacağım elbet bir hal çaresi. O içine düşen kurt onu yiyip bitirmeden söküp atacağım.
Benim haddime düşmez ama Şadoğlu zaten paramparça oldu. Yani artık o kadarı da...
Sen ne diyorsun? İntikamım daha bitmedi. Asıl şimdi başlıyor. Yıllarca koynumda yılanın dölünü büyüttüm. Şimdi vaz mı geçeyim? Miran, Hazar Şadoğlu'nun oğlu olduğunu asla öğrenmeyecek. Anasının nasıl öldüğünü de, Hazar'ın suçsuz olduğunu da bilmeyecek. Ne zaman ki Şadoğlu ailesi Miran tarafından yerle bir edilecek, o zaman cümle alemle birlikte Miran da duyacak. Diyecekler ki, Miran Şadoğlu kendi ailesinin sonu olmuş.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.